Tarihsel süreçte kaybolmaya yüz tutmuş geleneksel Adana yemeklerinin geleceği, korunması için yerel halkın ve kurumların rolü nedir konuyu konuşacağız. Aslında teknoloji olarak bilgiye en çok ulaştığımız zamanlardayız. İstediğimiz zaman internetten güzel böyle geleneksel yemek tariflerini bulabiliyoruz. Ama onlar ne kadar doğru reçete, ne kadar doğru tarifler ve püf noktaları var mı? Onları bilmiyoruz. Bir de modern dünyada biz kadınlar o kadar çok üçe dörde bölünüyoruz ki anneyiz, çalışan kadınız, eşiz, evlatız ve dolayısıyla bu kadar güzel, ağır, geleneksel yemeklerimize fırsat bulabiliyor muyuz? Ama aslında bulmamız gerekiyor. Hem kültürel tarihimize sahip çıkabilmemiz için hem de sağlık için. En basiti bir turşu. Aslında turşu yapmak ne kadar basit ama ne kadar önemli püf noktaları var. Günümüzde probiyotik olarak geçiyor ama bunu biz genç nesil ne kadar yapıyoruz? Bunun için çok değerli araştırmacılarımız var, konuklarımız var. Kendilerini takdim etmek istiyorum. Bugünkü ilk panelimizin moderatörü Önder Köse. Alkışlarınız Önder Bey için. Anadolu Halk Mutfakları Dernek Başkanı. Esin Sungur, Mutfak Dostları Derneği Başkanı. Alkışlarınızı rica ediyorum. Profesör Doktor Oya Berkay Karaca, Çukurova Üniversitesi Gastronomi ve Mutfak Sanatları Bölüm Başkanı. Alkışlarınızı rica ediyorum. Maximilian Toma, Gastrometro Direktörü. Alkışlarınızı rica ediyorum. Arif Bilgin, Sakarya Üniversitesi Yemek Tarihçisi. Yine alkışlarınızı rica ediyorum ve sözü kıymetli Önder Bey'e bırakıyorum.
Merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Evet, aslında konumuz çok uzun ve çok saatler sürecek bir konu. Ama biz başlıklar altında en azından e, birbirimizle hem tanışmış oluyoruz hem de birbirimizle bu konunun bilmediğimiz veya düşünemediğimiz noktalarını öğrenmeye çalışacağız. E, ben sözü çok uzatmadan e, öncelikle Oya, Oya Hanım size en son vereceğim. Siz biraz Adanalı olduğunuz için. E, hocam sizinle başlamak istiyorum. Siz hem tarihsel olarak bu konuyla çok ilgilenen bir insansınız. Bu geleneksel mutfağımızı korumak için e, neler yapmalıyız? E, bunu tarihsel süreç içerisinde biraz anlatabilir misiniz bize? Sosyolojik olarak.
Evet. Ee, teşekkür ederim Sayın Başkanım, moderatörüm. Ee, hepiniz hoş geldiniz. Çok kısa ben e, üzerinde durayım.
Herhalde şu an normal. Ee, şimdi Adana yemekleri konusu, Adana dışarıdan biraz kebabıyla, ciğeriyle tanınan bir şehir biliyorsunuz. Ama ben biraz işin içine girince, ne yazık ki yeni girdim. Girince fark ettim ki evlerde çok farklı farklı yemekler yapılıyor ve bunların önemli bir kısmı da kaybolmaya yüz tutmuş ne yazık ki. Tanınanları var şüphesiz. Kebap, Adana kebabı, ciğer ve buna benzer diğer yemekler var ama sonuç itibariyle özellikle zor yapılanları nesilden nesile aktarılamıyor ne yazık ki. Ee, bunu bir şekilde sağlamamız gerekiyor. Ee, çünkü e, e, yemek bir anlamda kimlik demek ve kaybettiğiniz her ürün aslında biraz kimliğinizden bir şeylerin kopması anlamına geliyor. Ee, buna sebep olan bir sürü etken var tabii. İşin sosyolojisiyle biraz ilgilendiğimizde. Modernite en önemli nedenlerden bir tanesi. Modernite iki şeyi getiriyor. Bunlardan birisi merkezileşme, diğeri de standartlaşma. Bu iyi bir şey gibi görünüyor ama yemekler bağlamında baktığımızda çok iyi bir şey değil. Niye? Standartlaştırma tek düzeliğe neden oluyor. Tek tipleşmeyi doğuruyor. Dolayısıyla e, yemeklerde, yani uluslararası e, bir takım yemeklerin, çok fazla tanıtılan yemeklerin yerelde de hakim olmasına neden oluyor. İşte biraz önce konuştuğumuz o Starbucks'ın e, kahvelerinin e, her yeri tahkim etmesi gibi bir durum ortaya çıkıyor. E, modern hayat e, bazı yemeklerin, e, kolay yapılamayan yemeklerin devre dışı kalmasına neden oluyor. E, bunlardan kurtulmak için neler yapmak lazım? Bir sürü şeyden söz edilebilir. Çok kısa birkaç tanesinden bahsedeyim. Öncelikle benim ilgi alanım olan, ben üniversite hocasıyım. Aynı zamanda Yükseköğretim Kurulu'nda görev yapıyorum şu anda. Onlardan birisi eğitim kısmı. Ee, çok kısa şeyi söyleyeyim, sonra gerekirse açabiliriz. Ee, Adana şehir olarak iki şeyle çok fazla öne çıkması gerekiyor. Bunlardan birisi tarımsal üretim alanları çok geniş olduğu için e, ziraatla. Bizim üniversitemizde, Çukurova Üniversitemizde Ziraat Fakültesi var ama hocamın e, aslında çalıştığı bölümde öğrencimiz yok. Gastronomi bölümünde. Adana'yı karakterize eden en önemli noktalardan bir tanesi bu yemek, gastronomi. Dolayısıyla gastronomi eğitimini hızlı bir şekilde devreye koyup yerel yemeklerin orada öğrenilebilir ve aslında tanıtılabilir hale getirmesini sağlamamız lazım.
Hocam şey size sorabilir miyim? İkinci tur yaparız. Ben Esin Hanım'a da bir sor, soru sorayım.
Ha, tamam. Buyurun.
Siz e, Uzun yıllar dernek olarak e, hem Anadolu'yu geziyorsunuz hem de e, oradaki e, yerel yemeklerin tadına bakıyorsunuz. E, burada Adana'ya da geldiğinizde sizin en dikkatinizi çeken, yani restoranlarda yiyip de ya niye bunlar yok dediğiniz neler var acaba? Böyle bunun e, karşı o restoran sahipleriyle konuşup ya biz sadece bunlar değil de bunları da yemek istiyoruz dediğinizde nelerle karşılaşıyorsunuz?
Yani çok fazla şey var aslında e, Önder Bey. Mesela dün e, müzede bir e, yemek vardı. Daha önceki yıllarda geldiğim için biliyordum ki biz orada kebap, ciğer, e, et türlerinin dışındaki yöresel yemekleri de yiyebileceğiz. Ona dört gözle onu bekledim açıkçası. İşte ne bileyim bir misal bir bamya dolmasından bahsedebiliriz. Yani çok da yapması kolay olmayan bir şey şüphesiz. O iri bamyaların içinin doldurulduğu misal. Ee, ama yani aslında burada biraz iş şeye geliyor. İster istemez bir ürünle öne çıktığı zaman bir kent, ki Adana'da bu kebap çok açık. Kebap ve çeşitleri diyelim, ciğer. Ee, diğerleri biraz geri planda kalıyor. Ee, evlerde muhtemelen yeniyor. Belki törensel anlarda, düğünlerde, cenazelerde, gene belki çocuk doğumlarında yapılmaya devam ediyor ama bu tür e, esnaf lokantası tarzı veya esnaf lokantası değil, yani gece de gidebileceğiniz daha yanında içkisi de olan lokantalarda olabilir. E, bunların biraz yaygınlaşması herhalde gerekiyor. Şimdi mesela kimle konuşsak Adana'da nereye gidelim? İşte kebapçı, hangi kebapçı daha iyi? Şu kebapçı. Bu on tane kebapçı söyleniyor ve hepsi de çok iyi. O ayrı ama e, hiç kimse işte o bamya dolmasını da şurada yiyebilirsiniz diye, biliyorsunuz mesela bizim İstanbul'da Çiya'mız var. Bütün Anadolu'dan ürünlerin olduğu. Hani Adana'da da keşke kebabın dışında evde yapılan yemekleri yiyebileceğimiz böyle düzgün, belki de var ama ben açıkçası duymadım. Bunu duymak isterdim.
Ben, ben de ben de hiç duyamadım. E, Maximilian, sen e, ömrünün çoğunu Türkiye'de yaşamış bir insansın.
Evet, evet. Evet, evet.
Ve o konuda da Türkiye gastronomisine çok değerli katkıların olmuştu. Ben buna hep şahit olan bir insanım da. E, sen bir e, sonuçta çocukluğun Almanya'da geçmiş olarak düşündüğümüzde e, Türkiye'ye geldiğinde, Anadolu'ya geldiğinde, Anadolu'da gezen bir insansın. Adana'ya geldiğinde e, neler eksik görüyorsun? Yani o eksik gördüğün şeylerde nasıl bir düzeltme olması gerekir sence?
Evet, e, öncelik e, valilik ve Gökmen Sözüm grubunu içinde çok teşekkür etmek istiyorum.
Yani e, ve özellik olarak Gökmen Sözü Türk mutfağına en çok pazarlanan bir arkadaş olarak biz onları hep yanındayız söylemek istiyorum. Evet, e, çok gezen bir insan değilim. İşle alakalı bir şey. Ve bu konuda için e, daha yeni Ağustos ayının Adana'ya geldim ve Adana'nın dehşet bir altyapısı var. Bazı kişiler bilmiyor. Şimdi ben bir yabancı değil. Tamam, uzaktan gelen bir yabancı değil. İlk olarak e, bir şehri olarak gel, ziyaret ederken zamanında e, benim satış kişileri içerisinde bana öncelikten içinde esnaf lokantaları gezdiriyor. Çünkü ben yerelin mutfağını anlamak istiyorum. Geografik anlamak istiyorum. Ürün anlamak istiyorum. İkincisi sonra eğitim kurumları olarak ziyaret ediyorum. Yani burada bir dehşet eğitim kurumları var. Liseler var. İki tane çok güzel liselere ziyaret ettim. Değerli hocaları içerisinde olarak birlikte sohbet ettik. Hocaları zaten yemek kültürü çok iyi biliyor. Araştırıyorlar zaten. Başka hoca yani. Doğru mu? İkincisi üzerinde burada bir tane kadın sanat merkezi var. Büyükşehir'den yapılan bir yatırım. Dehşet. Böyle bir şey yok. Türkiye'de ilk defa böyle bir şey gördüm. Sanat merkezi içeri kadın sanat merkezinin altında bir tane eğitim mutfak var. Ve öncelik olarak eğitim konuşalım. Yani sizin mutfak kültürü içinde eğitime dahil etmek. Şimdi burada yüzde doksan e, yerli turist geliyor, yüzde on yabancı turist geliyor. Demek yani burada bazı kendilerine kültür olarak pazarlamak ve yeni aynı birlikte olacağız. Yani her şey Adana kebap değil. Doğru mu? Adana, Adana kebap dahil edebilir ama başrol olarak yani bir şekilde buranın yerelin mutfağının üzerine olarak eğitim olarak dönüştürmek, doğru reçetesi üzerinde insanları içinde paylaşmak ve kendinden mutfak kültürü pazarlamak. Bu konuda bu festival içinden alan ilgili olarak ziyaret ediyorsunuz. Yarışma var. Gençlere kendinden yemek kültürü içinden inovatif üzerinde bir yorum olarak burada yapıyor. Ee, sol tarafında içerisinde çok güzel bir tane alan var. Kendinin Adana mutfak olarak bir şekilde olarak bir sunum olarak yapıyor. Adana Sata bu konuda bence de başrol oynuyor şu anda bana da göre, diğer festivallere göre için. Ve eğitim olarak özellik olarak söylemek istedim. İkinci konusu kısa anlatıyorum. Ee, erkek dünya, şef dünya biraz egolu bir dünya. E, kendisi içinde de dünya model şefleri içerisinde arka tarafta olarak araştırıyor bir şekilde. Sonra böyle bir yemek tarzı olarak ve kendinin global yemekleri seviyor yani bir şekilde. Kadın öyle değil. Kadın yalnız yemek olarak tanıtmıyor. Öncelikle kadın olarak ev kültür, e, kendinin kültür üzerinde içinden yaşayan, geografik olarak anlatılan ve ürün e, kültür olarak anlatılan, sonra yemek bizi olarak bir şekilde anlatıyor. Ritüel de çok önemli. Ve bu ikisi de e, ben dahil etmek istedim. Teşekkürler.
Oya Hocam galiba e, hem burada bir öğretim üyesi olarak hem de Adana'nın yemeklerini unutulmuş sır kalan yemeklerini bir daha Adana'nın mutfağına sokabilmek için bayağı bir mücadele veriyorsunuz. Ee, öğrenciler yetiştiriyorsunuz. Öğrencileri yetiştirmenin dışında e, hiç böyle valiliklerle veya belediyelerle e, ev hanımlarını veya çalışan kadınlarımıza, erkeklerimize meraklı olan insanlar için de yapılabilecek bir şeyler var mı? Siz o konuda hani hem yemeklerin tescilleriyle ilgili bilgileriniz var. Güzel şey, reçetelerle de ilgili bilgileriniz var. Ee, işiniz hem eğitmenlik hem öğretmenlik olduğu için biraz bize bilgi verir misiniz?
Ee, aslında baktığınızda buradaki bir e, etkinlik alanında e, valiliğin e, himayesinde bütün e, belediyelerin ve kurumların bir araya geldiği, bunun içinde Çukurova Üniversitesi'nin de desteğinin olduğu çok büyük bir etkinlik gerçekleştiriliyor ve bunun sekizinci yılındayız, o sürdürülebilirlik çok önemli. Peki bunu biz e, marka şehriz, e, turizm destinasyonu açısından bu e, yöresel yemekler farklılaşmayı inanılmaz derecede sağlıyor, evet. E, sadece ve sadece kebapla ön plana çıkarak bunu artık yapmıyor olmamız gerektiğinin altını çiziyor olmamız gerektiğine inanıyorum. Biz Çukurova Üniversitesi olarak henüz öğrenci almıyoruz, yetiştiremiyoruz. Çok yeniyiz. Ama ümit ediyoruz önümüzdeki yıl itibariyle almayı. Ama burada e, Kalkınma Ajansı'nın yapmış olduğu e, raporda zaten lisans ve lisansüstü eğitimin eksikliğiyle ilgili e, bir belirteç bizim en büyük gerekçemiz olarak karşımıza çıkıyor. Çünkü e, biz yayın yapmaya çalıştığımız zaman da şununla karşılaşıyoruz. Ne yazık ki e, doğru kaynaklara e, atıf e, yapmanız için e, ulaşılamadığını görüyoruz. Yeterince bu konuyla ilgili e, yazılı kayıt e, hala e, daha e, oluşturamadığımızın farkındayız. Alana çıkıp bazı çalışmalar yaptık. Burada Türkmen e, yemek kültürünün, burada Yörüklerin e, neden sürdüremedikleriyle ilgili bir çalışmamız var mesela. En önemli unsur olarak kültürü devam, e, devamlılığını ve aktarımının yeni nesillere doğru olarak yapılamaması sonucu çıktı. Yani e, burada belki evlerin içerisine işte girip o bizim gerçekten kendi ev yemeklerimizi nasıl e, pişirmemiz gerektiğini, belli bir düzende mutlaka bunun tekrarının, o çocuğun büyürken bunları görerek büyüyor olmasının önemini aşılıyor olmamız bu kültürün devamlılığını sağlayan en önemli unsurlardan. Ee, Adana mutfağına baktığınız zaman Orta Asya Türk e, mutfağının Orta Doğu'dan da böyle esintiler alarak e, Anadolu coğrafyasına ilk girdiği noktalardan birisidir aslında. Ve burada hem Arap yemeklerinin hem de e, Yörük Türkmen yemeğinin iç içe olduğu bir arenadayız biz.
Evet.
Ve biz sadece kebap, şalgam ikiliminden, tabii ki o bizim çok büyük bir marka değerimiz, bu çok önemli ve onu korumaya devam edeceğiz, o ayrı bir şey. Izgara çeşitlerimiz aynı şekilde, fakat çok güzel ev yemeklerimiz var. Bunlardan mesela e, ev taranası, e, buraya çok özellikli e, menengiç yapraklarıyla fermentasyonunun yapıldığı, ondan sonra e, normalde top e, köfte şeklinde içerisinde köftelerin bulunduğu, e, çok özellikli o ev tarhanasının artık Adana'da bile e, evlerde e, pişmediğini e, görebiliyoruz. Bir diğeri kara e, çorba, o, mevcutta baktığımızda e, karşımıza çıkan. E, bir de e, üzümlü dediğimiz besni, e, sarı üzümünden ondan sonra yapılan, aynı hocam Osmanlı e, yemek kültürünü bize aşılayan, ondan sonra etin içerisine e, nohutun ve e, ondan sonra e, üzümün girdiği düğünlerde yapılan geleneksel bir yemeğimiz var. Gene onun da e, şey e, çok az e, yapılır hale geldiğini ya da belki aramızdaki burada Adanalı konuklarımızın hiç duymadığını söyleyebiliriz. Tepside ciğeri böyle örnek verebiliriz. Bir de e, kaybolmuş değerlerin dışında şekil değiştirenler de var. Yani sizin şu anda çoğu yerde yüksük çorbası olarak yemiş olduğunuz yemeğin aslında çorbanın e, börek e, çorbası olduğunu biliyor olmamız gerekiyor. Yani top köftenin ayrı e, içerisinde konuluyor olması, para şeklinde o hamurların e, haşlama olarak içerisine giriyor olması. Yani biz e, dünya mutfaklarına baktığınız zaman özgünlük, tanınmışlık e, ve çeşitlilik çok önemli. Çeşitlilik bizde var ama tanıtamıyoruz e, altyapı olarak ve o özgünlüğü de koruyamıyoruz. Şimdi yeni yeni coğrafi işaretlemelerle bu işlemlere başladık. Bazen coğrafi işaretlemelerde doğruluk payı olmayan e, şeylere de e, rastlayabiliyoruz. Yani işte bunların kurumlar açısından çok titiz çalışılıyor olması, e, mutlaka üniversitenin bu ayağının işin içerisine giriyor olması çok önemli. E, araştırmalar açısından ben şunu da hep savunuyorum. E, yemek kültürü tarihiyle, dokusuyla anlatılması gerekiyor. O yüzden bir tarih bilinciyle birlikte bir sosyoloji tarafının incelenerek e, nesilden nesile o aktarımın da in, mutlaka hani kaleme alınarak yapılıyor olması da bana göre çok kıymetli.
Çok teşekkür ederim.
Sağ olun.
Ee, Biz e, süremizi doldurduk şey olarak ama sizden ricam böyle e, siz de bizim gibi misafirsiniz Adana'da, e, ev sahibimiz de hocam. Adana'da e, en dikkatinizi çeken, yani dolaştığınızda, ettiğinizde, festival alanında dolaştığınızda e, bu şalgam ve kebabın dışında en dikkatinizi çeken üçüncü bir ürün nedir?
Epey bir şeyden söz edebilmek mümkün. Onlardan birisi e, mesela yağ, yine kebap türü olacak ama yağlı kara. İçli köftenin ızgara halinde pişirilmesi o çok dikkat çekici bir şey. E, biraz daha kenara gittiğinizde humus, hepsi mevcut. Çok kısa ben bir şeyden bahsedeyim. Onu söyler, söylemezsem eksik kalacak. Oya Hoca da belirtti, tarhanadan bahsetti. Şimdi biz Adana'da hangi yemekleri daha çok öne çıkarabiliriz, tanıtımını sağlayabiliriz sorusuna yemekleri ve ürünleri tanıtabiliriz diye sorusuna cevap vermeye kalktığımızda bence e, bu tarihsel tecrübeye, tarihsel tecrübeyi öne, önemsiyorum çünkü e, şeyin ürünleri, yemek olsun, diğer tarımsal ürünleri ayakta tutan iki tane faktör. Birisi coğrafya, birisi geleneksel yapı, yani geleneksel kültür. Ee, bu tarhana enteresan bir şey galiba. Çok sadece bir kayıt var, bir arşiv kaydı. Saraya gönderiyor Adana. on yedinci yüzyılın başında tarhanayı ve aynı zamanda reçelleri. Reçellerin ne reçelleri olduğunu göstermiyor. Muhtemelen turunçgillerle alakalı. Bir de Evliya Çelebi'nin o bahsettiği birkaç mevzu çok önemli. Birisi bal. Balı önemsiyor buranın.
Evet.
Ee, ikincisi manda kaymağı. Ki manda kaymağı daraldı o coğrafyadan, coğrafyadan yaşanan değişikliklerle alakalı bir şey. on dokuzuncu yüzyılda biliyorsunuz Çukurova'da bataklıkları kurutuyorlar. Dolayısıyla mandalar biraz daha azalıyor. Aslında çok manda sayısı çok yüksek bir yer. Çok kısa onu da bahsetmiş olayım. Belki yerine katkı.
Hocam biraz şey, inanın vaktimizi aştık.
Ha, bitti. Tamam, problem yok.
Çok teşekkür ederim hocam.
Rica ederim.
Tarhana ile ilgili verdiğiniz bilgi de çok değerli bizim için.
Ben de aynı soruyu cevaplayayım. Önce e, Oya Hocam'ın e, sözlerinden sonra ben de bir cümle ekleyeceğim. E, coğrafi işaret çok kıymetli bir şey şüphesiz. Fakat tabii Türkiye'de birçok şeyin biz sözde var, özde yok yapan bir milletiz. O yüzden benim buradaki Adanalılardan ricam coğrafi işarete falan bakmasınlar. Kimliktir yemek. Yani kimliğimizi kaybetmeyelim, yemeklerimizi yapalım. Annemizden öğrenelim. Bilmiyorsak, bilen kalmamışsa üniversiteye başvuralım. Reçetesini oluşturtmaya, yani bu biraz da baskıyla olur. Toplum da talep edecek, yemeklerimiz kaybolmasın diye el birliğiyle bir envanter kayıt altına alınması çok önemli. Benim Adana'da kebaptan önce aklıma gelen her geldiğimde tatlı oluyor. İnanılmaz bir tatlı kenti. Yani ilk geldiğimde seneler önce sokakta böyle tek tek karakuş, E, işte kadayıf falan satıldığını gördüm. Yani taneyle tatlı mı satılır diye çok şaşırmıştım. Çünkü biz onu kiloyla almayı biliyoruz. Onun için şimdi böyle çıkıyorum, on beş liraya bir karakuş, <laughs> işte bir yirmi liraya bir <laughs> kaymaklı kadayıf falan böyle dolaşıyorum. Harika bir kültür. Ee, biz bu kadar dumanı İstanbul'da bir parkta görsek yangın mı çıktı diye itfaiyeye haber veririz. <laughs> Ama burada görünce insan hiç şaşırmıyor. Aa diyorum, tamam, mangallar yanmış olmalı. Ee, çok teşekkürler dinlediğiniz için.
Aynı öyle. Ben şimdi yeni aynı e, dün e, bir şans olarak yaşadım. Burada çok yakın e, iki kadın şef çok güzel bir restoran olarak işletiyor. Tabii ki biraz dünya mutfak ama kendinin yemek kültürü olarak yediriyorlar içine ve sorusu sordum için ondan sonrası yani e, bugün olarak bütün Türkiye'nin harita olarak bir şekilde olarak değerlendiriyorsunuz. Adana'nın katkısı nedir? Yemek katkısı nedir? Ondan sonrası öncelik sıcak zeytinyağlı kültür var burada. Salçalı biraz, sarımsaklı bana anlattı ilgili için. Patlıcan yemekleri içinde önemli olan Adana topak patlıcan artı ekleniyor. Tekrar bu genel e, lokal feed yani e, bir şekilde olarak dahil ediyor. E, çok çeşit e, örnekler var benim eliniz içinde. Hepsini olarak değerlendirmek istiyorum. Bazıları analar gibi örnekleri var ortada içerisinde. Hep e, içli köfte Adana içinde geçiyoruz içinden. Burada bulgur yemek e, kültürü o da çok farklı ve bulgurun yemek kültürünün bu konuda içinde çok geniş ve zengin olarak bir kültür var. Burada siz daha iyi biliyorsunuz bu konuda içinde veya çorba tarafında içerisinde yüksek çorba gibi e, çeşit çorbaları var. Burada e, Türkiye'nin katkısı olan ve özellikle zeytinyağlı kültür çok ayrı bir kültür. Yalnız Türkiye'de var, dünyada yok, hiçbir yerde yok. Türkiye, yurt dışına olarak gidiyorsunuz, Yunan'da çok gidiyorsunuz ve farklı ülkelere, İtalya'ya gidiyorsunuz. Bizde ayrı bir kategori var, adı zeytinyağlı. Ne zaman müşteri olarak bir restorana gidiyorsunuz içinde zeytinyağlı neyi var? Yurt dışında böyle bir şey yok bu arada. Dünyanın en iyi zeytinyağlı kültürü bana da göre Türkiye'de, doğru. Ve ikincisi buranın katkısı olan özellikle Adana tarafında sıcak zeytinyağlı kültür çok özel bir şey. Siz çok değerlisiniz. Burada gelmesi için çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim. Hocam ben son sözü size veriyorum ama kısa bir şekilde bir e, ben biraz önce şişlikten bahsettiniz. Ben bundan on beş yıl önce bir Adanalı bir ailenin evinde yedim ve inanın bayıldım. Böyle lahana ile yapılan, içinde tarhana olan, işte şimdi biraz önce siz anlattınız ve her Adana'ya gelişimde e, gözlerim Ya birisi yapsa da yesem diye arıyor. Dilerim önümüzdeki sene e, bir yerler yapmış olur. Bu sesimizi duyarlar ve biz onu yeriz diye düşünüyorum.
Evet.
Siz de son olarak bize neler söylemek istersiniz?
Aslında bir turizm akademisyeni aynı zamanda da gıda mühendisi olarak e, farklı şehirleri seyahat ettiğinizde en çok ön plana çıkan şeyin e, oralarda e, bu e, yerel yemeklerin yenilebileceği işletme sayısının varlığının çoğalmaya başladığını görmek. Biz belki Adana'nın içerisinde bu işletmelerimizi çoğaltıyor olmamız gerekiyor. Yani normal evimizde yediğimiz e, çeşitli e, yemekleri oraya da taşıyabileceğimiz en az kırk elli kişilik bir otobüsün indiğinde turist kafilesinin ondan sonra aynı ortamda oteller dışında e, belki tarihi mekanların onarılarak e, dönüştürüldüğü e, yerlerin sayısının Adana'da
Evet.
Çok, çok teşekkür ederiz.
artıyor olması gerekliliği var ki gerçek Adana mutfağının da bu şekilde tanıtımı yapılabilsin.
Evet. O zaman, o zaman en büyük dileğimiz biz misafirler olarak önümüzdeki sene geldiğimizde e, Adana'nın sadece kebap kültürünün dışında öteki yemeklerini de tadacağımız bir lokantası olur ve hep birlikte yeriz. Çok teşekkür ederim katıldığınız için.
Çok sağ ol. Kusura